Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mafya oyunu tekrar oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer yine bot botsuz ikinci bölüm. Botlara karşı ikinci bölüm. İlk öncelikle çarkı böyle çevirelim arkadaşlar. Ne çıktı? Of, güzel arkadaşlar. Sağlık çantası. Bakalım ne kadar verecek bize arkadaşlar. altı yüz lira verdi. Bunda iki yüz elli lira verdi, yüz lira verdi, beş yüz lira verdi arkadaşlar. Dedi üç yüz lira verdi arkadaşlar. Bunda clean verdi. Alalım tekrar. Tamam. Hemen bot botlara karşı bir oda kurayım. Şurası olsun. Temiz. dört, dörde dört. Süre bu sefer dört dakika olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bakalım o da birinci. Botlardan kim birinci olacak? Biz kendimizi saymıyoruz arkadaşlar. Bakalım botlardan kim birinci olacak. Oh, güzel arkadaşlar. Şimdilik üçlü combo. Hadi be öl. Tamamdır arkadaşlar. Bu da tamam. Mermimiz bitti. Ne çabuk ya. Arkadaşlar bu oyunu indirmek için Play Store'ya Gang Far Mafya yazın çıkıyor arkadaşlar. Siyah silah alalım. Öldük be. Tekrar söylüyorum. Play Store'dan Gang Far Mafya yazın çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sen bizim adama saldırırsın ha.
Durun arkadaşlar, ben bir yer buldum, hemen oraya girelim. Heh. Geleni öldürürüz artık. Aa vallahi buradaymış. Oo. Hadi be hadi, daha yeni doğduğu için öldüremiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hayır be, ne ara gördüm be onu. Canımız çok azaldı arkadaşlar, yüzde yirmi üç. Canımız yirmi üç. Hayır be. Hemen baltayla girelim. Bu sefer de bal tekli oynayacağız arkadaşlar. Of güzeldi. Seni baltayla alacağım. Hayır vur. Bu o, o ölmeliydi o. Baltayı kafaya aldı arkadaşlar. Ölmeliydi ya. Sen benim arkadaşlar sniper'la sniper'la zoomsuz vurmaya çalışacağız şimdi. Uuu. Arkadaşlar bakalım kim birinci olmuş. Botlarda bizim takımda Ali altı altı kişi öldürmüş. Karşı takımda da Enemy beş E S yedi kişi öldürmüş. Hemen arkadaşlar bir el daha atalım. Pratikten. Bu sefer iki dakika olsun. Gemide oynayalım. dört kişiyiz arkadaşlar. iki. Herkes karışık. Gitmedi ya. Arkadaşlar işte sniper aldık, zoomsuz vurmaya çalışacağız.
Vuramadık. Oo, güzeldi. Sen nereden çıktın ya? Öndeyiz arkadaşlar üç bir. Havada vurduk. dört bir. Arkadaşlar burada da hani kırmızı yeşil var ya, hepimiz birbirimize dalıyoruz. İşte burada ben tekim, onların hepsi arkadaşlar. Ben yeşilim. altı bir yeniyorum. Tekliyle oynamanın zamanı geldi arkadaşlar. Birinci ben arkadaşlar. İkinci bot üç. Dördüncü bot bot iki. Üçüncü bot iki. Dördüncü de bot bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bugünkü videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, dur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir hediye daha varmış, beş yüz lira. İşte arkadaşlar hediye dükkanında da şunlar var. A K kırk yedi var. Hmm. Çok güzel silahlar var yani arkadaşlar. İndirmenizi tercih ederim. Teker teker gösterelim şöyle. Bıçakları da gösterelim. Aa dur, ben bunlardan bir tane alayım arkadaşlar. Hangisini alsam? Hmm. Katana mı, Grover mı, Stevie? Bence bence şunu alalım arkadaşlar. Hı. Durun arkadaşlar, şuna da hemen bir el atalım. Hemen odadan çıkarım. Yani bir iki adam öldürüp odadan çıkacağım arkadaşlar. Uf, güzelmiş.
Gel biraz daha gel. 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 Aa, öldür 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 öldür. Ha. Ya of. Heh, gel buraya. Bak arkana yavrum. O benim, ellemeyin. Girmeyin birbirinize. Girmeyin birbirinize. İkisini de aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şunu da öldüreyim. Gel buraya. Seni tekliyle alacağım. Nereye kaçar bu ya? E, öldük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.